Merhaba arkadaşlar, bir Prom kanalına hoş geldiniz. Ben buğra Aras.
Hemen bak.
Ve bugün arkadaşlar pay to win olmayan Türk yapımı oyun Sabotaj'la birlikteyiz. Hoş geldin Mertcan kardeşim.
Hoş bulduk bu
Arkadaşlar oyunu hemen tanıtalım sizlere. Oyunumuz Türk yapımı bir FPS oyunu Mertcan. Counter Strike gibi düşünebilirsin.
Gurur, gurur a**ına koyayım.
Gurur bir oyun, efsane bir oyun. Günlük görevler yaparak bu oyunda kanka kasa alabiliyorsun. Yani para yatırmadan da bir şeyler elde edebiliyorsun.
What the fuck, bu gerçek mi şu an, ben trolleniyorum büyük ihtimal.
Şu anda trollenmiyorsun. Gerçek. Bu arada biz de sürekli oynuyoruz. Klan da açtık. Klanımıza da herkesi bekliyoruz. Orhan klanına gelin birlikte oynayalım abi.
Arkadaşlar ismi Buğra bulmuş. Benden öyle salak bir isim çıkmaz biliyorsunuz. Onu da belirtelim burada. Boran diye club açmış, 50 bin liralık ödüle katılacağız.
50 bin liralık turnuva ödülü var. Hepinizi klanımıza bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar oyun sunucularında bir Pro 1 Noob ismiyle oda açarsanız biz de gelebiliyoruz. Haberiniz olsun. Her gün oynuyoruz. Her gece biz de oynuyoruz Meto kardeşim. Şimdi market sistemini gösteriyoruz. Burada kasalar var. Her silahın ayrı kasası var. Özel kasalar da var. Ondan sonra özel eşyalar, klan şeyleri, sabot.
Peki reis bir saniye, lafını balla kesiyorum.
Evet. Heh.
Şimdi daha fazla para veren, yani silahların vuruşu farklı farklı mı, her silah aynı mı vuruyor?
Hayır. Yani dediğim gibi başta pay to win değil oyun. Yani para yatırmadan da iyi oynayabiliyorsun kanka. Sadece işte zoom ekleyebiliyorsun, lazer ekleyebiliyorsun. Bunlar da silahın şeyini aynen silahlar aynı vuruyor.
Ama silahlar aynı vuruyor.
Hiçbir şeyin farkı yok. Hatta özelleştir kısmına girerek Meto burada silahın işte üst eklentisini, desenini, her şeyini değişebiliyorsun. Bizim hepsi hazır, önceden hazırladık videoya girmeden önce. Şimdi ufaktan kasa açacağız. Bakalım kasadan neler çıkıyor. Kasa açıyorum. Sende de kasalar var. Gel bundan açalım. Kime daha iyi çıkacak bakalım. Ben bastım abi, açılıyor şu anda. Gel oğlum güzel bir şey.
Ben de açtım.
Direkt altın gelecek bana. Hissettim. Ne geldi?
Olur.
Bumble geldi. Sana ne geldi?
Abi.
Yalan konuşma, ne geldi?
Urban geldi, Urban.
Abicim sarı mı geldi? Gri mi geldi? Ne geldi?
Urban.
Ben bir tane daha açtım. Gel oğlum güzel bir şey. Hadi. Atlas geldi. Güzel. Desen geldi. Bir tane ne deseni geldi? Silahın da desenleri yazıyor yani. Hangi silah çıktı? Mesela AK-74'e çıkmış. Uf, şimşek geçti var ya.
Neyse, peki bununla benim arabaya kaplama yapabiliyoruz mu bunlarla?
Abicim buradaki kaplamayla arabana nasıl kaplama yapacaksın ya? Oyun bu.
Anın turuncu kobra geliyordu benimki gibi ya.
Ne diyorsun ya? Geliyor bak bak. Hadi oğlum. Gel. Avcı geldi.
Avcı Erdoğan dedi.
Arkadaşlar şimdi sunucuya girdik, namluya girdik. Bakalım oda kuracağız. Odadaki modları göstereceğim size. Bir ton modu var Meto. Herkes tek var. Takım maçı, sabotaj, eleme, istihbarat, bölge koruması var. Silah da seçebiliyorsun. Ofis haritamız var. Galata haritası, hangar, petrol platformu vesaire hepsinden var Meto. Bu Galata haritası da ya Galata haritası bildiğimiz Dust 2 ama güzelleme yapmışlar.
Galata Kulesi'ne mi çıkıyoruz?
Yani Galata'da Dust yapmış adamlar.
10 numara 5 yıldız. Bugün biz ofis haritasında oynayacağız. Meto'nun bakalım eline nasıl veriyorum bu oyunda da. Hemen odamı kuralım.
<laughs> CS:GO değil burası. Hadi köyüne. Sabotaj prosuyum ben.
Abicim oynuyoruz ama biz. 7-24.
Tamam. Bu arada pistolün zoom'unu gördün mü pistolün?
Ya zoom'u falan 10 numara ya.
Muazzam amına koyayım.
Neredesin?
Pistolde zoom var resmen.
Ben orta yerde. Aha.
Abi sen silah almışsın sen.
Sen de alabiliyorsun.
Aa, hemen al silah amını.
Tamam vurmadım. Easy.
Yedin mi? Hiç yedin.
Yedim, 60 canım kaldı.
Salak seni salak.
Galata haritasına da geçeceğiz. Hatta diyorum ki Meto, Galata'ya geçelim. Biz ikimiz olalım, millet ikisi.
Tamam yaparız. Hiç sıkıntı yok.
Ama şimdi gel bir alışayım burada. Alışma yapayım. Duydum sesini. Geliyorum.
Ben de seni duydum.
Yoksun. Hani oğlum?
Abi neredesin?
Ben...
Kaçma bu uğraşta kaç. Ana...
Gel.
Odri meydan. Kaç canım var?
Vallahi 60 canım var benim.
Benim 4 vardı.
Easy. Hadi kaybol.
Geri zekalı.
<laughs> Hadi git.
Bir şey diyeceğim. Senin hep 60 canın kalıyor birader.
Heh. Abi vurmadın ki çünkü bana.
Ne hikmetse.
Bana vurmadın. Vursaydın.
Ha, niye hiç 3 canın kalmıyor peki?
Abi vur kalsın, Allah Allah. Bak yine ortadayım. Aa burası PlayStation yeri lan.
Ananın.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Ananın.
Enayi. <laughs> Bıçak geliyor.
Dur oğlum çok zor bu oyun ya.
Bıçak geliyor.
Cidden çok zor arkadaşlar. Arkadaşlar.
Easy. Bakayım Eno. Oo, AP'sine bak.
Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Oyun cidden zor. Ya da ben bilgisayar değişik diye zor oynuyorum.
Kanka oyunda kasma falan, yani silahların sekmesi var.
Bayağı sekiyor ama CS'ye oranla.
Ama diyorum ki ben.
Ya bir şey diyeceğim. Hile açmış bu piç.
Heh.
Hile açmış.
Oğlum yok hile falan ya. Troll murol değil yani.
Ha, hile yok. Her oyunda hile aç. Ne güzel.
O.
Onunun
Güzel. O Groza çok güzel bir silah biliyor musun?
ya kral katiliymiş.
Ha?
Soytarı katiliyim ben. Kralı mı vurdum?
Ben de Groza alacağım.
<laughs> Çıkar çıkar kafanı.
Ben sana bak bir taktik söyleyeyim mi? Zoom açma kardeşim silahlarda. Zoomsuz oynamaya çalış.
Neden?
Kanka daha iyi. Yani şey açmayınca, zoom açmayınca. Bu eli alan, bu eli alan, her eli kazansın, sonra şeye geçelim hemen.
Tamam. Bu eli alan her eli alır abicim hadi.
Normal oyuna. 41 canım var bu arada. Yine ortadayım.
Bu eli alan her eli alıyor.
Ananı avradı.
Ananı.
Hayır.
Hayır.
11 can 6 mermi.
Ölemem. Bu be, bu be.
Aa!
Koydum çocuğu. Yeni sabotaj prosu.
Arkadaşlar şimdi takım maçına girdik. Buradaki modumuz kanka yine herkes tekteki gibi sürekli ölüp doğuyorsun. Sabotaj modunda bomba kuranlar oluyor. İşte bombayı çözmeye çalışıyorsun yani. Yani bu mod tam benlik, ısınmalık. Bak bizim adamı sıkıyor oradan. Silah al silah. Şşş.
Lan ne bileyim hangisi bizim adam hangisi başka adam.
Abim üzerinde yazıyor ya. Silah al sen.
Tamam avuk var oha.
Avuk var.
Koydum çocuğu.
Tamam. Long düştü. Devam ki. Bak şu anda 250 skor.
Mide gel.
Aha.
Oğlum adam.
Oo, ikimizi de değişti.
Oha.
250 skor olan kazanıyor kanka.
Tamam.
Ne oynasam? Şurada. Ben AK hastası oldum bu oyunda ya. Çok zevkli AK kullanması.
Şeyde var, şeyde merdivenlerde var. Site'da.
Bir tane öldü midde. Site'da mı?
City'de var. Ana abi adamlar anında vuruyor beni ya. Amına koyayım yememiş içmemişler bu oyunu oynamışlar. Oyunun yapımcıları mı bunlar acaba?
Tamam. Hayır. Ben bir tane iki tane düşürdüm.
At.
Oğlum basit ya.
Ben bir tane adam bulamadım.
Bak adamları kaçırdım ben.
Aa!
Adamlar kaçıyor baba.
Kanka bu adamlar admin mi?
Yo.
Admin yani nasıl bu kadar iyi oynuyorlar yeni çıkan bir oyunu?
Abim. Yani ben de iyi oynuyorum. O zaman ben adminim. He?
Admin mi? Sen mi çıkardın bu oyunu?
Lan ben... Aha. Hop zık. Oğlum çok iyi Meto. Ah be. Ben AP oynayacağım.
Uy vurdum. Adam vurdum.
Güzel güzel.
Tebrik mesajı. Uy 2. 12'den. Oğlum ben neymişim la? Ananın
Ben AP'ciyim agam. Boro 12.
takımın sonuncusuyum ya. Bu benim kaderim bence birader. Takım sonuncusuyum ya.
Ah be.
Adam burada. Oo böyle oyun mu oynanır? Adam bunny yapıyor ya.
Nerede? Nerede? Lan geldiler.
Oo.
Ulas 31 var ya, yok etti seni.
Orada zırhın önemi cidden çok fazla bu oyunda.
Bir kişi daha gitti. Zırh önemli kanka, zırh alacaksın.
Bayağı önemli ama bayağı. Abi beni kevgir ediyorlar bu oyunda. Kurban olayım ya.
Nerede Meto? Ver infosunu.
Ama bak neymiş cidden pay to win yokmuş oyunda.
Heh.
Yani o kadar silahımız var. Hiçbir sik yapamıyorum bak görüyor musun?
Yok oğlum. Yani yine aynı şekil oluyor yani, fark etmiyor.
Baksana yeter lan yeter. Hep mi yenileceğim lan bu hayatta?
Bir kişi daha gitti.
Bu kadar vurdum. Vurdum, bir kişi daha vurdum. Üçüncüyüm lan.
İki gitti. Ah be.
Oha! 13 kişi vurmuş bu arkadaşlar. Büyük ihtimal admin.
Oğlum ne alakası var? Zık, bir kişi daha.
Ben mesela CS'de falan çok vuran olduğu zaman şey yapıyordum.
Bir kişi daha.
Gaben'dan şüpheleniyordum.
Abicim AWP ile oynuyorum ben bir de. Başka silahları deneyelim. Ne deneyeyim? P90 deneyeceğim. P90'ı falan da çok güzel oyunun.
Kanka beni ortaya aldılar. Yok bunlar belalı adamlar ya.
Ah, vuramadım.
Belli.
İki canı kalmış.
Oğlum adam çıkar çıkmaz nasıl vurdu beni öyle?
Kötüsün.
Kötüyüm.
Evet.
Ben.
Evet. Kaça kaç bak, baba birinci sıraya geçti hemen.
Sabotajda. Sabotajda ben kötüyüm. Vay amına koyayım.
Bizim takımın şu an en iyisiyim her zaman gibi.
Uy, kurtardım adam. Aa, kilimi çaldı piç.
Aa, arkacı ya.
Bence birinci ben olurum ya bu oyunda.
Çok zor kanka.
Türkiye birincisi.
Türkiye birincisi mi?
Ha.
Yani benden sonra ikinci lazım.
Ananın. Abi bu adamlar bela ya.
Tamam, öldürdüm. Seni öldüreni öldürdüm. Ama ben de öldüm.
Vurun! Vurun! Yok kanka kevgir veriyorlar ya.
Tamam, öldü. Yine seni öldüreni öldürdüm.
Sen anca beni öldürenleri topla zaten. Başka bir şey yaptığını görmedik milletçe.
Tamam. Abi ben daha ne yapayım ki? Tek başıma oynuyorum oyunda.
Hop!
4 tane kill almış daha çocuk. Yine seni öldüreni öldürdüm galiba.
Baksana benim ismime moralim bozuluyor. Beni klana almış arkadaşlar. Ogan yazıyor ismimin başına.
Oğlum herkes klana gelecek. Sen diyeceksin ki keşke beni de alsaydı başta.
Abi beni kıstırdı Buğra, yardım.
Sen neredesin kankam?
Buğra. Aa, burada Galata Kulesi varmış. Görmemiştim ben bunu.
Evet.
Aa, o kule var ya götüne girsin. Aa! Burada arkadaşlar gerçekten zor bir oyun. Hani herkes oynasın diye kolay yapmamışlar. Bak bu hoşuma gitti. Hani bazı oyunlar mesela herkes oynasın, çocuklar da oynasın diye basit yapılıyor. Zevk alsın millet diye. Ama bu emek isteyen bir oyun sanırım.
Ah!
Baksana! Bunu koyayım. Yaşamadım ki öleyim. Doğduğum an ölüyorum. Bırakmadılar yaşayayım.
Arkadaşlar açıklama ve yorum kısmından oyunu indirerek bize destek ve oyuna destek olabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz klanımıza da. Daha fazla böyle sabotaj istiyorsanız da beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.